Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ChatGPT'nin yeni rakibi Google Bard hakkında konuşacağız. Google Bard 2 sene önce duyurulmuştu. Hatta ön izlemesi Amerika ve İngiltere'de de çıktı. Ve sonunda sınırlı sayıda kullanıcıya şu anlık bir kullanım hakkı verdi. Maalesef Türkiye bunların arasında değil ama bugün ChatGPT'nin neler yapabileceğini, Google Bard'ın neler yaptığını konuşacağız. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı bard.google.com. Bakın burada ama diyor ki şu an sizin ülkenizde desteklenmiyor. Benim öğrendiğim kadarıyla eğer VPN ile giriş sağlarsanız buraya erken erişim için üye olabilirsiniz. Duyduklarıma, gördüklerime göre deneyebilirsiniz. Peki Google Bard ne? Neler yapabiliyor? Google Bard'ı 2 sene önce başladı yapmaya. Yani yapay zeka destekli şekilde. Daha sonrasında geçtiğimiz ay tanıtıldı. Arama devi yapay zeka sohbet aracı Bard olarak nitelendirebiliriz. Bu Bard kesinlikle bu şuradaki Google arama çubuğunun yerine geçmeyecek. Onu da söylüyorlar. Hani öyle bir düşünceniz olmasın. Sohbet botunun aramanın yerini almayacağını belirtiyorlar bilerek. Şu an sadece dediğim gibi Amerika ve İngiltere'deki kullanıcılar için açılan erişim hakkı için bir bekleme listesine kayıt olmak gerekiyor. Dediğim gibi gördüğüm ve duyduğum şeylerle VPN'le buna giriş sağlayabilirsiniz. Google Bard'ın diğer ülkelere ve daha fazla kullanıcıya ulaşmasının zaman alacağını söylemiş. Genel erişim için de herhangi bir hedef tarihi de vermiyor. Erişime hak kazanıldığı Google e-posta üzerinde size bunu bildiriyormuş. Bunu da size söyleyeyim. OpenAI'nin ChatGPT'si ve Microsoft'un Bing sohbet robotu gibi Bard da kullanıcılara metin tabanlı istemlerle yine metin tabanlı çıktılar sunuyor. ChatGPT, Bing ve Bard gibi yapay zeka sohbet botlarının yanlış bilgiyi veya hiç olmayan bir bilgiyi gerçek gibi sunabileceklerini göz önüne alan Google, Bard'a çok güzel bir özellik koyuyor.
Ve yazılım devi Bard daha çok aramanın tamamlayıcısı olarak konumlandırıyor. Peki bu özellik ne? Artı 18 altındakiler kullanamayacak. Yani öyle söyleniyor. Biz şu an deneme fırsatı bulamadığımız için ne kadar doğru ne kadar yanlış söyleyemiyoruz. Bard'ı şöyle kısaca tanımlarsak şu an için sadece fikir alışverişinde bulunulan, taslaklar oluşturulabilen veya sadece sohbet etmek için kullanılan bir araç olacak. Yani öyle bir araçmış. Yanlış bilgi üretme konusunda endişe duydukları için bundan kaçınmaya çalışıyorlarmış. Öyle bir bilgileri de var. Bard, ChatGPT ve Bing'den daha hızlıymış. Onu da söyleyebilirim. Yani yapılan demolarda Bard'ın görece daha hızlı olduğu söyleniyor. Bard film tavsiyesinde veya bir çocuğun bowling oynamaya nasıl teşvik edileceği sorusuna verdiği cevaplarla dikkat çekmiş. Yapılan demo örneklerde Google'ın yapay zeka botu her kullanıcı sorgusu için 3 yanıt üretiyor. Ancak bu yanıtların içerisindeki çeşitlilik az ve her yanıtın altında kullanıcılara ilgili bir Google aramasını yönlendiren belirgin bir Google'a git, Google It düğmesi bulunuyormuş. Böyle bir özellik de koymuşlar. Başka ne konuşabiliriz bunun hakkında? Daha yeni olduğu söyleniyor ve zaman içerisinde daha da yetenekli bir modele güncellenebileceği söyleniyormuş. Bu şekilde başka şöyle daha spesifik konuşmam gerekirse Bard'a bir şey sorulduğunda kaynaklarını paylaşıyor mu? Böyle bir soru gelmiş. Evet, cevaplar verirken mevcut kaynakları da paylaşıyormuş. Bu da daha güvenli bilgiler için önemli bir detay. Peki Bard kod yazmaya yardımcı oluyor mu diye sorulmuş. Şu an için böyle bir yeteneğinin, böyle bir kodlamasının olmadığı söylenmiş. İleride tabii ki de olur çünkü ChatGPT ile eğer bir rakip duruma geldiyse ChatGPT'deki bütün özellikler bu Google Bard'da da olacaktır. Şöyle bir soru sorulmuş. Daha önce konuştuklarımızı hafızasında tutabiliyor mu? Yani yazdığımız şeyleri tutabiliyor mu? Şimdilik hayır demişler. Bu kasıtlı yapılmış bir şey. İlerleyen dönemlerde Bard geliştikçe bu detaylar da eklenecekmiş. Peki Bard'ı kimler kullanabilir? Bir kişisel Google hesabınız olmalı ve en az 18 yaşında olmalısınız diye bir cevap vermişler. Bu da dediğim gibi güzel. Hangi dillere destek veriliyor diye cevap vermişler. Yine şu an sadece Amerika ve İngilizce diline destek veriyor. <clears throat> Çünkü şu an sadece Amerika ve İngiltere'de belirli kullanıcı sayısına açılmış durumda.
Bu şekilde yani Bard gerçekten ChatGPT'den daha iyi oldu. Daha iyiyse bunu umarım biz de ileride görebileceğiz. Bu şekildeydi. Siz de kayıt olmak istiyorsanız bir deneyin, VPN'le ön kayıt oluşturulabiliyor mu? Oluşturuluyorsa yorum kısmına yazarsınız. Diğer arkadaşlar da bundan yararlanır. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.